Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynuyoruz. Arkadaşlar önceki videoda Frank'i kasmıştık. Şimdi neyi kasalım? En az kupalı buzu kasalım. Neredesin bu? Seni yükselteceğim. Ya da yok ya. Devam edelim bence Frank'e. Çünkü Frank'te herkesi öldürüyoruz hemen. Ya hep noob'lar çıkıyor ya. Artık böyle hiç elmas çıkmıyor. Ben eskiden elmastım. Ama tabii bu hesapta değil. Hayır, öl. Öl. Ölsene kardeşim. Evet. Dur ortadaki şu Willow'u keseceğim. Hı. Alsana yük. Yükü al. Boom. Dur. Şu iki yükü ortaya şey olarak belleyeceğim. Hayır ya. Öf, pislik. Aha öldü. Sen de bir ölsene. Sen de pisliğe benziyorsun. Sen huydutsun. Ölmedin. Ne yaptım ben? Ya. Neyse devam. Ya bak Willow. Sen az önce ortayı kırmıyor muydun lan? Beni kızdırma. Kızdırırsan böyle oyunun sonuncusu olursun. Sen de şu yükü alma bakayım. Hatta direkt al ama öl. Aha bak bana geldi. Evet bu anı bekledim ya ben. Şöyle bir El Primo'yu tokatlama anını. Hatta bir tane de Grom. Hay hay hay. Kaç. Kaçamazsam GGS oldum. Sanki ben ilk bölüm daha iyi oynuyordum ya. Bak ben de. Neyse başka bir karakter alacağım. Şimdi Dynamike'a biraz bir şunlardan alalım.
Şunu, parayı, tamam. Ödevlerini de almadım. Yes ve zıplamayı açsam. Of. Şimdi ben Dynamike kasarım. Oh, bu ücretsiz. Uf. Dynamike en sevdiğim karakter ya. Önceki hesapta Piper ve Dynamike'tı. Bu hesapta da Piper'ı daha açamadım. Ben bugün de Dynamike kasayım. Bakın prolar geldi. Hop, sen beni sersemletmeye çalışsan ama beceremezsin biraz ben. Of. Kostümün olduğuna bakma. Seni hemen keserim babandan. Edgar'ı tek yersin benden. Ben proyum baba senden. Gel bakalım benim canım arkadaşım. Hadi Edgar. Şu Edgar da salla. Evet. Al bir o yükleri, ben seni bir öldüreyim. Tamam. Kaçayım ben. Görüşürüz size. Arkadaşlar ben de şu adamdaki kostüm vardı ya. Ah be, üzüldüm. Aha geliyor bu. Aha bu bana geldi. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Kötü yere bombayı attım. Otomatik nişana attığım için çok kötü oldu. Kendine gel. Kendine geldi biraz Edgar. Hep Edgar'lar benim gibi karakterlere saldırıyor. Bak. Oğlum benim abim kim sen biliyor musun? Benim abim Frank Baba Piro. Bak bak Frank Baba Piro. Şimdi birazcık abimize sataşalım. Ama beni öldüremez herhalde. Veya öldürebilir. Öldürebilir ama ben onu öldüreceğim. İlk önce. <laughs> Of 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 of. Dynamike Baba Pro'su geri geldi.
Oy. Dynamike Papa Pirroso. Bakayım. Tamam, bunlar daha önceki maçtan. Az önceki maçta bana adam da aldı ya şey Edgar. Kendine gelsen biraz da. Hayır hayır. Hayır. Heh, yanına geleyim mi? Ah be, yapamadım. Ama yaparız. Ya ben sıfır yüküm ha, ben böyle oyna netten kazanamam. Belki bu şansla kazanırım ama ben tahminim ben bu maçı kaybettim. Yani. Çünkü ortalıkta büyük bile yok. Ya bak, ben ilk başta kime sataşmıştım? O sataştığım kişi yerine yük toplasaydım. Mesela belki şu an bunu yenecek kadar güçlü olabilirdim. Ya hadi ya. Gel. Yanıma gel. Kendime ulti atacağım bak. Kendime bak. Sana atmayacağım ya. Lan iki yüksün. Ya bu çocuk var ya. Ha bak kendime bak ben olacağım şey. Evet ben. Ay. Biraz bunu oynayayım. Ama ben adamların sorumlulukuna bakmadım. Mesela şu an Jack'in peşine. Yani Jack senle uğraşacağıma 4 yük toplarım ya. Gel. Gel belki sana. Boşuna yük toplayamadım. Yük toplayamadım. Gel. Gel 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 gel. Oh sana ultini harcadım. Yok ettim.
Oh, 14 kazanma serisi şıkır şıkır. U u u u u. Bu ne? Of of. Biri gaz herhalde ama kostümü zombi gibi. Hadi. Hayır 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 hayır. Krancı. Hayır. Al işte. Kazanma serim nerede abi benim? Kazanma serim gitti. Hey, sen toksik misin? O zaman biraz daha toksik ol isminle beraber. Artık hepiniz bittiniz. Dersiniz ki bu buz niye sinirli? Klancı'ya kızın. Çünkü Klancı başlattı olayı. 5 yok. Artık toksikleşeceğiz. Hiç kimseye pas vermeyeceğiz. Hepiniz ne yapsınız? Gel buraya. Hey Rico. Gel bakalım buraya. Sadece ulti istiyorum senden. Hayır bak, öldürme öldürme öldürme. Allah'ını seviyorsan öldürme. Allah'ını seviyorsan öldürme. Hayır vurma bana, vurma. Vurma öldürme öldürme vurma öldürme vurma. Öldür lan beni. Öldür oğlum, öldür beni. İşte böyle adam ol.
Şu an ben ultiye bakıyorum. Ulti doldu mu adam var. Bakalım bir. Aha bak işte buradasın. Sen korkmadan yanıma geldin. Ben de seni. Aa, bu son adam değil mi? Ben son kişi sandım. Ultiyi harcadım. Dun durun. Dun durun. Duru duru dun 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 duru dun dun duru dun. Ha Rosa bir gelsene sen. Gel bizim caddeye gel oğlum. Çıkışa gel. Neyse arkadaşlar, bu videolukta bu kadar olsun. Görüşürüz.